İstanbul'la ilgili tüm sohbetlerin zorunlu konusu trafik. İşe giderken, eve dönerken trafikte trafik diyoruz. Sosyal medyadaki paylaşımlar trafik üzerinden. Ve trafiksiz hiçbir sohbetimiz yok neredeyse. Ve maalesef trafikte kaybettiğimiz zamanın, bu kentte yaşayanlar için söylüyoruz ya, İstanbul'da yaşayanlar için. Belki Ankara, İzmir'de yavaş yavaş bu halka ekleniyor. Belki diyorum, pek fazla bilgim yok. Ama zamanımızın ve boşa harcanan paranın haddi hesabı yok. Mutsuzluğumuz da cabası. Amerika Birleşik Devletleri merkezli global yazılım ve veri firması INRIX bir rapor yayınladı, bir tablo yayınladı e, geçen hafta ve o yayınladığı iki bin on altı yılı küresel trafik puan tablosuna göre Türkiye küresel konumlama sistemi G P S ve karayolu izleme verilerine göre geride bıraktığımız yıl iki bin on altı yılında dünyada ortalama şehir trafik sıkışıklığının en yoğun olduğu ilk on ülke arasında yer aldı. Türkiye yılda otuz dört saate ulaşan ortalama şehir trafik sıkışıklığıyla ülkeler sıralamasında onuncu. İstanbul ise yılda elli dokuz saati bulan trafik sıkışıklığı süresiyle şehirler sıralamasında on beşinci oldu. Ve yine verilere göre İstanbul araç kullanıcıları yoğun saatlerde sürüş zamanının yüzde yirmi beşini, gün içerisinde ise yüzde yirmisini trafikte bekleyerek geçirdi Ge- geçen yıl. Trafikte kaybedilen bir ömür adeta. Peki ne olacak bu trafik sorunu diyeceğiz. Türkiye'nin bu konudaki en önde gelen uzmanlarından birisine, hatta ilk ikide ismini uzun yıllar andığımız birisine. Şimdi siyasetçi, AK Parti Erzurum Milletvekili olarak mecliste Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Daha önce defalarca sizinle değişik e, programlarımız olmuştu.
Evet.
E, biraz eksik vurgu yapmış olabilirim. Biz trafik sorunu deyince hep sizi e, biliyoruz. Zira bu işi akademik platforma taşıyan e, ilk isim oldunuz.
Estağfurullah. İlk defa ulaştırma mühendisliğinin kurulmasında bir katkımız oldu.
Evet. Bir katkınız. Peki.
Başka yani ulaştırma ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığı zamanında danışmanlık ve Ulaşım Daire Başkanlığı görevleri yaptım.
Mütevazılığınız. Bayağı bir katkınız. Evet.
Bu iki dönem milletvekili yaptım. Hı hı. Aradaki boşlukta hem üniversitede Bahçeşehir Üniversitesi'nde öğretim üyesi hem Kadir Topbaş Bey'in danışmanlığını yaptım.
Evet.
Ulaştırma, trafik çok çok önemli. Uğraşıyoruz ama bu arada da bir hakkı teslim edeyim. Yani önce T R T'ye teşekkür ederiz. Çünkü ulaşım, trafik konularına önem veriyor. Birçok İstanbul'daki büyük projenin açılışında da davet ediyorlar. Şimdiden daha Çanakkale Köprüsü'nün temel atmasına sağ olsunlar davet ettiler. İlgilerine teşekkür ediyoruz. Sizinle de daha önce yaptığımız programlarda e, bu konulara olan ilginizi, yurt dışındaki e, bu Konularla ilgilendiğinizi hatırlıyorum. Şimdi sizi burada görünce zaten muazzam bir başlangıç yaptınız.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Nasıl çözmüşler?
Her şeyi özetlediniz bu saatte.
Yok. Yok yok, hiçbir şey özetlemiyorum. Ben sadece bir o rapordan bilgi kırıntısını aktardım.
Şimdi çok değişik değişik raporlar var. Ya şimdi bir ta, iki tane de ben getirdim. Ayrıca e, Büyükşehir Belediye'miz e, bu trafik yoğunluk indeks modellemesi yapıyor.
Evet.
Hı hı. Çalışmalar yapıyor. Yani bu ortalama ev iş yolculuklarında bekleme sürelerine göre bu değişik bir yöntemlerle hesaplar yapılıyor. Şimdi elimde mesela iki tane ayrı ayrı yabancı rapor var Avrupa'dan hı hı. hesaplanan. Birinde mesela bin altmış dört şehir sayısı şehir değerlendirmişler. Listede yüz şehre yer vermişler. İstanbul burada on beşinciliği almış trafik sıkışıklığında.
Evet. Haberde bahsettiğim araştırma.
Hani benzer araştırma da sizinki daha yani başka bir araştırma, bir TomTom.
Evet.
Bu da kırk sekiz ülke üç yüz doksan şehirde İstanbul altıncı olmuş. Şimdi biz tabii en önemli trafik evimizden sabah çıkarken işimize gidiyoruz ve evden okula gidiyoruz. Bu trafikte çıktığımız an bunu iki türlü, üç türlü yapabiliyoruz. Bir yaya yapabiliriz veya bunu bir özel aracımızla bireysel yolculuk veya bir toplu ulaşım kullanarak yapabiliriz.
Evet.
Tüm bunlar İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin de burada hakkını teslim edelim. Önemli çalışmalar yapmıştır. Biz de daha o zaman Cumhurbaşkanımızın başkanlığı zamanında bir ana plan yaptık. Ondan sonra Kadir Bey zamanında da iki tane yani plan yapılmış ve bunlar güncelleniyor sürekli. E buradaki sürelere baktığımız zaman İstanbul'da yaklaşık yani bütün yaya yolculuklar dahil yirmi dört yirmi beş milyonluk bir yolculuk var. Bunların belki yüzde otuzu yaya yolculuklar. E buradaki ortalamaya böldüğünüz zaman yani hakikaten öyle de çok yüksek değil. Tüm yolculuklar üzerine aldığımız zaman elli dakikalık bir süre var. Hı hı. Ve bu süre de gittikçe azalıyor. Mesela çok ilginç bir iş var. E yani geçen de bir beyanatımız e, ana sayfada bir gazete haberi olunca birçok televizyonda bu haber e, gazete haberini haber yaptı.
Hangisi?
Yani şöyle, Avrasya Tüneli hizmete girdi. Yavuz Sultan Selim Köprüsü hizmete girdi. iki bin on yedi ile iki bin on yedi Ocak'la iki bin on altı Ocak'ı karşılaştırdığımızda çok ilginç. Yani burayı değerli izleyiciler, bu saatteki sizin program mutlaka izleyenler çoktur, bana hala mesajlar geliyor izliyoruz.
Acun fırsat vermiyor bize. Evet.
Yok, Acun'un program bitmiştir şu anda.
<laughs> İyi peki o zaman.
Ben de ona da ona da bildirdim yani böyle programa katılacağım, herhalde bitirmiştir diye tahmin ediyorum ki benim bizim program Fuat Bey'le birinci olsun diye.
Yeğeniniz olduğu için söyledim. Evet. Erken bitirdi. Evet, sağ olun.
Şimdi bugün yani on beş Temmuz'dan iki bin on altıda on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden beş milyon beş yüz, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden beş milyon üç yüz, yani yaklaşık bir on bir milyon geçmiş. iki bin on yedi Ocağı Baktığımız zaman bir milyon dört yüz otuz üç bin azalmış yani aynı Ocak ayında. Ne olmuş bu trafik, nece olmuş yani Erzurum tabii. Bu ya Avrasya Tüneli'ne gitmiş ya da Yavuz Sultan'a gitmiş. Bir de bir trafik artışı da var. Hani yıllık normal nüfustan, araç sayısının artmasından var.
Günlük ortalama altı yüz mü? Trafiğe çıkan araç sayısı İstanbul'da en az.
Yani tabii en az altı yüz araç kayıt oluyor. Oluyor. Yani demek ki bu iki tane bu dev proje bir milyon dört yüz azaltmış. Daha da bundan yetinmeyelim. Biraz daha izleyenlere daha detaylı bilgi verelim. Bu manada da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaştırma Daire Başkanlığı'na teşekkür edelim. Bunlar süreleri hesaplamışlar, zamanı hesaplamışlar. Özetle yani bu iki köprünün hizmete girmesiyle beraber sürelerde yüzde kırka varan azalmalar olmuş.
Şimdi ben bak, evet.
Yani hızda da yüzde otuz artış olmuş. Daha iyi anlaşılabilecek şekilde diyelim. Ben de bunu bir otuz beş yıllık tecrübemle pratik olarak on beş yirmi kilometre saat zirve saatlerde, yani sabah evden işe gidiş, akşam işten eve dönüş, Avrupa Asya geçişlerinde belki biraz küsuratlar oynayabilir, yüzde kırk otuz olur. Yani bir hız artmış. Hız artınca ulaşım süreleri kısalmış ve bu önemli bir kazanç sağlamış. Bu arada çok önemli bir bilgi daha vereyim. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne çok büyük bir avantaj getirmiş Yavuz Sultan Köprüsü. Çünkü Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde sadece biliyorsunuz ağır taşıtlar bu Yavuz Sultan devreye girmeden önce nereden geçiyordu? Birinci köprüden evet. geçmiyor. Sadece Fatih Sultan.
Tümüyle, özür dilerim, Fatih Sultan Mehmet'in üzerinde.
Ama hayır, her saat mi? Değil. yedi yirmi dört değil. Hı hı. Sadece ne zaman geçebiliyor? Belirtilen U K M kararıyla saatlerde, zirve saatlerin dışında. Bunun Karayolları Genel Müdürü'nün hesabına göre e, bu ürünün e, üreticiden tüketiciye ulaşmasında yıllık bir milyar liralık kayıp var. Ayrıca sıkışıklığın bir maliyeti var. üç milyar liralık bir kayıp. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile beraber Fatih Sultan Selim Köprüsü'nde burayı çok dikkatle, yani hata yapmadan geç saatte yüzde seksen trafiği azaltmış. Bunun yani yıllık getirisi milyarlar, yani milyar T L.
Evet.
Nedir bu milyar T L?
Çevre kirliliği de dahil buna.
Çevre kirliliği, iş gücü kaybı, akaryakıt.
Azalması. Evet.
Ve burada yani muazzam bir, siz biraz önce ne güzel bir giriş yaptınız. E, iş gücünde önemli kayıplar var.
Tabii.
E, bugün akaryakıt da var.
Ay bir de işe mutsuz gidiyorsunuz.
Mutsuz gidiyorsunuz.
Üretiminizi etkiliyor. Eve de mutsuz dönüyorsunuz.
Tabii bir de o yoğunlukta kazaya karışma riskiniz artıyor.
Aile hayatınızı etkiliyor. Evet. Evet. Hiç bilmedikleri bir spor e, e, sporun e, bir dalının e, enstrümanını arabada taşıyan tipler.
Bunları da dahil etmiyoruz.
Beyzbol sopası. Ne anlarlar beyzboldan? Herkesin arabasında. Şimdi ciddi bir sorunu aşma noktasında e, kendi gözlerimi söylüyorum. Ben toplu taşıma kullanan birisiyim.
Sizi tebrik ederiz.
Bahçeşehir'den buraya ben e, evet toplu ulaşımla Taksim'e yaklaşık kırk beş ile elli beş dakika arasında bir sürede geliyor ve otobüs özellikle öğleden sonra boş geliyor buraya.
Toplu ulaşımla gelebilirsin. Ne kadar Kesinlikle.
Yani özel araç kullanma kompleksi, egosu ağır basıyor. Dümdüz kitabın ortasından anlatmak istiyorum. Ve bir de trafikte cep telefonu kullanımı.
Onun için
Yani bunun karayoluna getirdiği yük, karayolunun yetersizliği, elverişsizliği falan gibi değil. Tamamen kişinin egosuyla, kompleksleriyle ilgili bir şeyden söz ediyorum. Ben psikiyatr değilim. Ben uzman değilim ama siz eğer e, ısrarla özel arabamla yani seyahat edeceğim diyorsanız ve de elinizde cep telefonuyla seyahat ediyorsanız hiç, dünyanın hiçbir yerinde bu sorun çözülemez.
kesinlikle. Bir de o asla asla.
İstediğiniz kadar beş şerit yol yapın, on şerit yol yapın.
Bir de çok güzel, yani ben sizi çok önceden biliyorum, rahatlıkla ders bile verebilirsiniz.
Sağ olun. Estağfurullah.
<laughs> Yani gerçek söylüyorum çünkü pratiğiniz çok önemli. Şimdi bugün bizim yaptığımız bireysel yolculuklarda, otomobille yaptığımız yolculuklarda çok önemli veriler var, sayımlar var, tezlere giren sayımlar var, belediyenin yedi yirmi dört yaptığı sayımlar var. Bir veya iki yolculuk. Bir veya iki yolcu otomobilde trafikte kapladığı ise tüm araçlar üzerinde yüzde seksen. E şimdi siz yüzde sekseni otomobillerle burada işgal ediyorsunuz. Bir iki yolcu taşıyorsunuz ve buradan ne yapıyoruz? Burada bir sıkışıklık oluşuyor ve katlanabilir bir sıkışıklık olmuyor pik saatlerde.
Evet. Ve devleti sorumlu tutuyorsunuz.
Şimdi devleti sorumlu tutuyorum. Bir de Türk dünyanın hiçbir yerinde ulaşım trafik sorunu tamamen gelişmiş şehirlerde. Yani şimdi burada sıkışıklıktaki şehirlere baktığımız zaman New York'ta, Londra'da çözülmüş mü bu kadar metrolar olmasına rağmen karayoluyla giderseniz aynı sıkışıklık var. Buradaki bu sıkışıklığın sebebi biziz. Bireysel yolculuk. Ama bir taraftan da şimdi hani vatandaşımız bizi izliyor. Ben vatandaşa da alternatif bir toplu ulaşım sunmam lazım ki o zaman desin ki ya tamam ben bırakayım da bireysel aracımı, otomobilimi hafta sonu kullanayım. Yani ev iş değil de başka amaçlı kullanayım. Hafta sonu kullanayım. E biz burada normalde şu anda İstanbul'da yüz elli kilometrelik bir metromuz var.
Evet.
Bugün yani gerçekten geçmiş dönemde ben e, belediyede görevliyken e, merkezi idareye götürüyoruz. üç yıl, bir buçuk yıllık koalisyonlar. Bu projelere onay vermek mümkün değil. Götürdüğümde bir gün müsteşar başka, genel müdür başka. Büyükşehir o zaman bakın, biz o zaman Marmara'yı yapalım diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın başkanlığında alamıyoruz izin. Biz efendim Taksim Levent'e metro gelmiş, devam edelim. Koskoca Teknik Üniversite var, izin alamıyoruz. Ama iki bin ikiden sonra AK Parti iktidarıyla burada inanın siyaset yap.
O zihniyet birim maliyetinin, birim maliyetinin o dönem yani metro için kazımın e, maliyetinin e, işte diyelim o dönem eğer bir metresi bin dolara mal oluyorsa şimdi o yani ne kadar arttığını göremedi herhalde.
Ya, ya para var, her şey var. İşte altmış milyon dolar kilometre. Yani doları bugün yani vizyonsuzluk değil, burada siyaseten işte orada belediyeyi öne çıkarırız.
Vizyonsuzluk.
Ben hatta böyle çok şeylere şahidim de burada isim isim vermem.
Anladım.
Biz bu şansı mı vereceğiz falan diye başka bir Üst düzey bürokrat hocam biz bunu onaylarsa bizi buradan görevden alırlar. Yani şeye bakamamak, ülke menfaatine bakamamak. İşte onun için diyoruz ki on altı Nisan'da da konumuz o değil ama Türkiye'nin önünü açılabilmesi için her dönem e, bu işlerin hızlı yapılabilmesi için, koalisyonlara ülkenin mahkum edilmemesi için, siyasi istikrarın sağlanarak ekonomik istikrar gelmesi gerekiyor ki bu büyük projelere bakın. En önemli özelliği nedir? Ben şu anda hep cekcaklarla konuşurken üniversitede iki bin iki iki bin on yedide neleri gördük? İstanbul yüz elli kilometre metroya geldi. Kadir Bey bunu aldığı zaman kırk beş kilometreydi ama şu anda daha devam edenlerle iki bin on dokuzda Ulaştırma Denizcilik Haberleşme Bakanlığımızın desteğiyle dört yüzü geçecek. kırk beş kilometre bir metro alınmış iki bin ikide. Türkiye geneline bir baktığımız zaman işte üç bin kilometrelik bir bölünmüş yol yapmışız. altıya katlanmış on dört senede. Cumhuriyetimizden iki bin ikiye kadar bu iki yaka arasını iki köprüyle geçmişken bu arada neredeyse işte şu arada on beş yılda on beş yılda üç tane daha ilave yapmışız. Üçüncü köprüyü yapmışız, Marmara yapmışız, Avrasya yapmışız ve bugün de teknoloji çok ileri, sayısal rakamlar veriyorum. Trafik azalmış, rahatlamış, geçiş kolaylaşmış.
Sirkeci'den Üsküdar'a ben sekiz dakikada geçiyorum.
Öyle yani.
Toplu ulaşımı kullanan herkes ülkesine inanın katma değer oluşturuyordur. Toplu ulaşımı kullanan herkes ülkesine
Kesinlikle. Ha bir de şunu yapmak lazım Fuat Bey, burada faydaya çevirmek için biraz önce cep telefonunu kullandığınızda trafik güvenliğinizi riske ediyorsun.
evet
Ama bunu başka şekilde kullanırsanız hepimizin elinde akıllı telefon var. E burada İ B B cep var, başka mobil uygulamalar var. Artık alternatifler var ya. Avrupa'da bugün Harbiye'den ben şimdi Kadıköy'e gitsem kaç tane alternatif var? Yani beş tane köprü geçişi var. Burada da bakmamız lazım yoğunluk haritalarına. Yoğunluk haritalarına baktığımız zaman bir farklı alternatif seçebilirim. Veyahut da illa da bireysel aracımı kullanacaksam işte ona göre seçerim. Bunu seçmezsem bugün artık ne biçim toplu ulaşım imkanları var. Bir metrobüs var, bir milyon yolcuyu bir günde taşıyor.
yetmiyor. Artık yetmiyor. Evet.
Yetmiyor artık çünkü kapasitesini bütün teknolojik düzenlemeler yapılarak belli bir yere gelmiş. Ama inşallah hükümetimizin de desteğiyle iki bin yirmi üçte İstanbul'un hedefi bin kilometreye yakın bir metroya ağına ulaşırsa ki New York'un üzerinde olur bu.
beş yüz yetmiş kilometre kare herhalde New York'taki, Manhattan'daki
sekiz yüz kilometrelik falan işte bir New York'taki bir metro ağı var.
evet.
Yani benim bildiğim kadarıyla bin kilometrede bunu yakaladığı an tabii tabii.
Adanın dışına çıkınca Long Island'da, New Jersey civarında evet bine yaklaşık.
Yani o zaman ya bize metroyu da bunu sağladığımız zaman e, bütün bu katlanılabilir bir ulaşım trafiği sağlamış olacağız. Bir şey de atlamayalım. Yine İstanbul Belediyesi'nin ulaştırma, ulaşım ana plandaki verilerden doları, yani o günkü dolar yani üç liranın üzerinde değil ama ben yine aynı kurda alsam Bir sıkışıklığın bir yıldaki bedeli altı milyar. İstanbul'daki trafik sıkışıklığının.
Altın.
Türkiye'deki trafik kazalarının maliyeti yirmi dokuz milyar. Gayri safi milli hasılanın yüzde bir buçuk kabul etse.
Kazalarda düşme artık var.
Kaza. Kazalarda düşme var.
İstatistiklere baktığımızda.
Bölünmüş yollarda yüzde altmış iki azalmış. Hava yolunun payı acayip bir şekilde artmış.
Evet.
Yani şimdi bizim burada yapmamız gereken şu anda bile yüz elli kilometre metroda toplu ulaşım imkanımız var. Metrobüsüyle, metrosuyla, hafif metrosuyla, tramvayla. Yani vatandaşlarımızın da bireysel yolculukları bırakıp bu şeye dönme, toplu ulaşım.
Toplu taşımaya.
Ama toplu ulaşım illa bireysel olursa burada teknoloji kullanıp mutlak suretle geçiş sürelerini azaltmak için alternatif seçmeleri lazım.
Peki. Bir soruyu ben paylaşabileceğim. İbrahim Ateşoğlu Ankara'dan bize duyuruyor. Diyor ki Ankara Eskişehir yolu, bu yol Ankara'nın en işlek yolu, ODTÜ, Bilkent, Çankaya ve Başkent Üniversitelerinin olduğu bir cadde. Bu yolda hiç denetim yok, radar da yok. Radar ve denetim olmamış olsa olsa bu kadar hızlı araç kullanmaz. Öğrenciler orada makas yapıyorlar ve e, ölümlü trafik kazalarına da neden oluyorlar falan gibi.
İşte trafik güvenliğinde en önemli şey elektronik denetim. Hı hı. Şu anda elektronik denetim sistemini Büyükşehir Belediyemiz iki bin yedili yıllarda uygulamaya koydu.
Denetim noktasında neredeyiz buradan hareketle?
Denetim noktasında şunu şuradan söyleyeyim. Denetimde biz yani insan gücüyle yaptığımız zaman trafik polisi sayımız açıkça bunu biliyorsunuz, mevcut yasaya göre denetim Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ait. Dolayısıyla da sayımız az. E bugün büyük bir teknoloji var. Biz de bu projelerle çalışıyoruz. Akıllı trafik ulaşım sistemleri diyoruz. Elektronik denetim diyoruz. Elektronik denetimde İstanbul Belediyesi'nin yaptığı çalışmayı danışmanlığım zamanında Kadir Bey'e bunu şey yapalım, bir yasa haline getirelim dedik. Sağ olsun destek verdi. Götürdüm. O zaman yirmi dördüncü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Yani e, ve belediyelere bir de pay verildiği için tabii belediyeler bu elektronik denetim sistemini hızlandırdılar. Yani biz bugünkü teknolojiyle size şöyle daha iyi anlaşılacak şöyle anlatayım. Bugün uçakta teknolojinin kralını kullanıyoruz. Ama lastik tekerleklilerde bunu kullanmıyoruz. Eğer biz lastik tekerleklilerde de elektronik denetim sistemlerini kullanırsak trafik kazalarındaki en önemli unsur aşırı hız. Hız yüzde, yani hızın sebep olduğu ölümlü kazalar yüzde ellinin üzerinde. Biz yedi yirmi dört hız kontrolü yapabiliriz. Biz vatandaşa yolda e, bu kaza kara noktalarında uyarıda bulunabiliriz. Hava şartlarının bozulmasından dolayı meteorolojik şartlardan gizli buzlanma var, sis var, işte büyük kurp dönecek. Emniyet kemerinizi bağlayın, otobüs kazalarında, ölümlü kazaların en önemli de. Yani biz teknolojiyle beraber hem trafik güvenliğinde önemli adımlar atabiliriz, hem de biz nereye atabiliriz? Bu e, aynı zamanda merkezden trafiği evet. yönetmek mümkün. Yönetim sistemlerini geliştirebiliriz. Bu manada da e, bugün belediyenin çalışmaları var. Yasada bir e, çıktı. Bir takım sorunlar yaşandı. Onlar düzeltiliyor. Ben buradan da Emniyet Genel Müdürlüğümüze, İçişleri Bakanlığımıza teşekkür ediyorum.
Buradan da bir bilimin ışığında bu çalışmalar, interaktif uyarı sistemi hızla devam edecek ve ülkemizde de trafik güvenliği konusunda arzu edilen yere gelmiş olacağız.
Evet. Ben trafikten böyle beylik laflar ettim ama haber trafiğinin süresini hesaplayamadım.
Ya ben de diyorum ki herhalde daha yeni başladı, sizinle çabuk geçiyor.
Yok maalesef son e, son
O, o zaman bir iki şey, bir iki şey toparlamak lazım.
peki bir, bir dakika daha e, evet.
Şu anda şu anda yani bir merkez, yani siyasi istikrar çok önemli. Bunlar büyük kaynaklar, e, kamu kaynağı kullanılmıyor. Yap işlette bakın bugün Çanakkale Köprüsü'nü ben asistanlığımdan belli konuşuyordum. İşte on sekiz Mart'ta temeli atılacak çok büyük proje. on milyarın üzerinde ve burada gelmiş buraya müracaat etmişler. Neden? Siyasi istikrardan dolayı yap işlette hiçbir kamu kaynağı çıkmadan Yavuz Sultan Selim böyle yapıldı, Avrasya böyle yapıldı, e, bu Osman Gazi bu şekilde yapıldı. Büyük projeler yapıyor ülkemiz. Ve bu manada da bu işin esas mimarı Cumhurbaşkanımıza ve o günkü Ulaştırma Bakanı, bugünkü Başbakanımıza ve hükümetimize, ilgili bakanlara çok teşekkür etmemiz lazım. Büyükşehir Belediyesi önemli çalışmalar yapıyor ve Büyükşehir Belediyesi'nde mesela benim seçim bölgem Erzurum. Biz de buradaki bazı çalışmalardan istifade ediyoruz Erzurum'a. Yani başka partiler bile İstanbul'dan istifade ediyor. Şimdi bizim demek ki bu projeler için en Ovit Tüneli, Erzurum'dan hiç bahsetmedim.
Evet.
Evet. Seyreden seçmenlerim oradaki on beş kilometrelik bir taraftan on beşlik bir tüp, diğer taraftan on beş kilometre Erzurum'u Karadeniz'e bağlayan yol, bunu bağlayan diğer tüneller, milyar dolarlık projeler. Bunların hepsi bu siyasi istikrarla, istikrar sayesinde sağlanıyor. Hava yolunun payı artıyor. Hızlı trenlerde ise iki yüz elli kilometre yılda hızlı tren yapılıyor. Mevcut hatlarımızın on bir bin kilometresinden on bin kilometresine yakını yenilenmiş. Bu çok çok önemli. Bu demek ki bir ulaştırma politikamız var artık bizim. Evet. Bunun içinde kaynağımız var. Güven olduğu için yap işlet devret modelleri kullanıyoruz. Bir know-how'umuz var. Acayip bir mühendislik kadromuz var.
Mustafa Ilıcalı var.
Bunlar hızla ilerliyor. Ama vatandaşlarımızın burada çok önemli çalışmalar yapıldığını bilmelerini rica ediyorum, istirham ediyorum.
Peki.
Peki. Ve her geçen günde işte biraz önce nasıl bir milyonun üstündeki trafik yerin altına kaymış Avrasya'ya, Yavuz Sultan'a, her geçen günün bunu rahatladığını hissedecekler diyorum.
Peki.
Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür edeceğim. Bir, bir cümle ama. Siyasetin trafiği mi yoksa e, ulaşımın trafiği mi? Hangisi daha keyifli?
İkisi de çok keyifli.
Peki.
Siyasetin keyfini de ulaştırmanın keyfine çeviriyoruz.
<laughs> Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sizi ağırlamak güzeldi.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, çok çok teşekkür ederim. Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı, AK Parti Erzurum Milletvekili. Evet.